Bil ki duâ kul ile Kulub arasındaki gizli bir bağdır. Gökten yere her nefes, her yaprak Rabbine duâ ile çağırır. Toprak ana, su, ateş ve hava, varlık âleminin diliyle yalvarır. İnsan ise aklıyla, kalbiyle, duâ ile bu ilahi sese katılır. Her tohum toprağa düştüğünde filizlenmek için Rabbine seslenir. Bir fidan göğe doğru uzanırken güneşin nurunu diler. Her varlık kendi potansiyelini gerçekleştirmek için duâ eder. İnsan da ruhunun derinliklerinden yükselen sesle kemale ermek ister. Açlık, susuzluk, hastalık her canlıyı duaya yöneltir. Kuş yuvasını ararken balık denizin derinliklerinde yolunu bulur. Her varlık kendi potansiyelini gerçekleştirmek için duâ eder. Her varlık ihtiyaç duyduğu her şeyi Rabbinden diler. İnsan da maddi ve manevi ihtiyaçlarını duâ ile ifade eder. Açlık, susuzluk, hastalık her canlıyı duaya yöneltir. Kuş yuvasını ararken balık denizin derinliklerinde yolunu bulurken, her varlık kendi potansiyeli her şeyi Rabbinden diler. İnsan da maddi ve manevi ihtiyaçlarını duâ ile ifade eder. İnsan aklı ve kalbiyle bilinçli bir şekilde duâ eder. İhtiyaçları, hayalleri, umutları hepsi duanın konusudur. Samimi bir dua, kalbin derinliklerinden yükselen bir feryattır. Ve bu feryat Rabbin katında kabul görmeye mahkumdur. Dua sadece bireysel bir ibadet değil, aynı zamanda toplumsal bir dönüşümün anahtarıdır. Peygamberlerin duaları milletlerin kaderini değiştirmiştir. Bir ümmetin duaları gökleri inletebilir.
Yerleri titretebilir. İnsanlık ortak bir dua ile aydınlığa ulaşabilir. Peygamber Efendimiz bütün insanlığın şefaatçisidir. Onun duaları bizim için kapılar açar, engelleri aşar. Bizler de onun sünnetine uyarak duaya devam etmeliyiz. Zira dua kul ile Rab arasındaki en güçlü bağdır. Dua bir nefes gibidir.